Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Avatar World'a yeni gelen güncellemeyi oynayacağız. Like'larınızı attıysanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Şimdi biliyorsunuz ki burada her şey paralı arkadaşlar. Ama bana bir hediye gelmiş, Mansion Teen Room. Şu an bir genç odası yapacağız ama bu videom çok izlenirse yemek odası setini, aynı zamanda havuz alanını ve bebek odası ve toddler ne demek bilmiyorum. Bundan da alacağım. Oo, oha. Hii, aşırı cool şeyler var burada. Tamam, yani dediğim gibi bu video çok fazla izlenirse bunları alacağım bir dahaki bölümde. Başlayalım o zaman. Şimdi yirmi iki tane furniture'ım falan filan filan. Okey. Mansion Room'un başlasın. Peki benim Mansion Room'um bu mu acaba? Evet. üç katlı bir evim var görüyorsunuz. Oha. Bu arada senin yaptığın tarz mı? Şimdi bayağı iyi yapmış. Bunun üzerinde mi oynasam, ne yapsam? Bayağı güzel çünkü. Şu kutuyu da açalım. Bunların üzerine bunu yerleştirebilirim. Tamam, bence gayet güzel çünkü. Burası benim kıyafet alanım herhalde. Evet, buralar. Şöyle mesela şurayı değiştirebilirim ama değiştirmek istemiyorum çünkü bayağı güzel görünüyor. Ama bu çiçek buraya olmamış ablacığım, ablacığım. Şunu şuradan alalım, bu çiçeği şuraya koyalım. Koyamıyor muyuz? Bu çiçek burada daha güzel. Peki şunu, e, bu ne işime yarayacak acaba? Bunu atmak istiyorum. Bu çok kötü çünkü. At ya, bunu nereye atacağız? Of, odam o kadar güzel ki gerçekten. Bunun üzerine ben nasıl oynayabilirim ki? Perde merde çok güzel ya. Bakalım başka mesela şu kutuların içinde neler var? Yastıklarım var. Tamam, şu yastıkları şöyle çıkarayım. Ardından şöyle bunları yerleştireceğiz tabii ki de dostlar. Şimdi şu yastıklarımı ben yatağımın üstüne koymak isterim. Aslında şunun üzerine bir tane atsak. Atamıyor muyuz? Bu yastık çok büyük buraya. Tamam, yastığımı şöyle koyayım. Ama bunlar fazla ya. Bu yastıkla ben ne yapayım ya? Çok fazla yastık vermişsiniz abi bana. Ha, şuraya koyabilirim bu yastığı mesela. Tavşanlı bak, bu da çok tatlı ama ben bunu nereye koyuyorum? Çok verdiniz ya. Bunlar ne bu arada? Bu ne bu? Allah Allah, garip bir şey. Herhalde bu kitaplık. Ha evet. Tamam, burası kitaplık. Tamam, şimdi şuraya ben kitaplarımı yerleştirmek istiyorum teker teker. Şöyle. Ama niye bunlar hep yan yatıyor? Tamam, biz de yan yerleştiririz. Ne yapalım? Defterimizi de şöyle koyalım. Şu kitabımızı da şuraya koyalım. Okul çantam. Okul çantamı nereye koysam? Ay, kararsız kaldım. Çok kararsızım. Şimdi şurası benim giyinme dolabım mı olsun? Giyinme dolabım olursa okul eşyalarımı şöyle koyayım ya ben. Bu ne? Aa, ne tatlı bir şey bu. Bunu şuraya koymak istiyorum. Neyse bu. Tamam. Ha, bu kitap tutacağı herhalde. Öyle mi? Bir dakika şimdi.
Yo. Hiç de tutmuyor. Ama bayağı kitap tutacağına benziyor bu. Çok garip. Bu ne böyle? Bir radyo mu bu? Uuu, okey. Bunu yanıma koymak isterim komodinime. Bu kalem kutusu. Şöyle kalem kutumu da koyayım şöyle. Bu mektup mu? Mektup yıl olmuş, kaç mektup mu kaldı ya? Defterlerimi de şöyle koyayım. Laptop herhalde bu, anlamadım. Ne bu? Harbiden laptop. Oha, iki tane laptopum var. Of, bu nasıl bir zenginlik. Bir laptopumu da şuraya koyayım o zaman. Başka nelerim var? Şöyle bir... Oha, gece lambası. Şu gece lambasını da şöyle koyalım. Okey. Başka kutularım yok mu ya benim? Bu kadar mı kutum? Oo, burası kimin yatağı? Bak burada da bir sürü kutular var. Arkadaşlar burası sadece benim evim değil mi ya? Bu kadar eşyayı ben ne yapacağım? Ay, o zaman tamam. Şu kendi evimi ben bir yerleştireyim. Şimdi ben buradan ekstra bir şey alabilirim. Çünkü bu kadar bana yetmez abi. Ve mesela değiştirmek istediğim bazı şeyler var. Ee, şu ışıklar falan bilmiyorum, biraz fazla değil mi sizce de? Suluğumu da şöyle koyayım laptopumun yanına. Yani baksana biraz fazla oldu sanki buralar. Şimdi bana sen gel bakalım şuraya Sibel'cim. Şöyle yat sen. Aynen öyle. O zaman biz şuradan, çünkü burada çok az eşya var. Düşünce yirmi altı eşya benim hiçbir yerime yetmiyor. Üzgünüm ki. Ekstra eşya istiyorum mümkünse. Mesela benim neden hiç kıyafetim yok? Ben şu kıyafet setini almak istiyorum. Ama bunu burada istemiyorum. Bu ne alaka? Ya yanlış kıyafet aldık ya. Bu ne ya? Ne yapayım ben bunu be? Neyse durun bakayım. Avatarımı değiştirebilirim şu an burada. Sibel'cim gel bakalım canım. Gel gel gel. Şu kılık kıyafetimizi bir değiştirelim. Neler almışız bakalım. Ama ben bunları yani evime götürmek istiyorum ama siz benim evime götürtmüyorsunuz. Bak şu pantolon sana çok yakışır. Ay ne kadar güzel. Oo, benim sevdiğim tarzlar bunlar. Gayet güzel. Bu değil. Pembiş şeyler at. Hii, ay kromi tarzı. Bu ne? Ayakkabılar. Bakalım bu ne? Bu da ayakkabı. Şu çanta mı? Ay ne kadar güzel bir çanta bu. Etek mi bu? Şöyle bir şey. Şu eteğe giyelim. Bu etek daha güzel oldu sanki. Tamam, başka neler var? Aa, hayır, şu etek daha güzel tabii ki de. At bunu. Başka başka şu güzelmiş. Başka. Bu ne? Bu ne be? Kafama mı takıyorum? Ay çok çirkin. Başka çanta, ayakkabı. Bu nedir? Makyaj. Makyaj seti. Ay bu ne böyle? Ha böyle etiket mi bu? Kötü çirkin bir etiket bu. Sadece bu mu çıktı içinden?
Oha, bu çanta çok iyi. Bu çanta çok iyi. Şu mu şu mu ya? Hangisi sizce? Aa bak bak bu kulağını mulağını çıkarıyor gibi. Yo, bu da çıkarıyor. Ay çok güzel bu. Hii, bayağı güzel bir bileklik çıktı içinden. Bakalım burada ne var? Şu iyi ya. Tamam, bunu takabiliriz. Ama etek mi yoksa şu pantolon mu bilemedim ya. Sizce? Yani güzel oldu. Ama şu şeyi beğenmedim. Şu suratımdaki şeyi çıkarabilir miyiz lütfen? İstemiyorum bunu. Ne yapacağız? Kaldı bu. İmdat. <laughs> Beni kurtarır mısınız şu üstümdeki şeyden? Lütfen. Neyse, şu an gayet iyiyim. Ben bir evime gideyim. Yine kıyafet alamadık arkadaşlar. Bu nasıl bir iş oldu anlamadım. Yanlışlıkla başka bir şey almış bulundum. Benim bu kılık kıyafete de bu oda pek olmadı sanki, ne dersiniz? Niye böyle oldu? Tamam, biz de şuraları değiştiririz mesela, değil mi? Buraya ben dark bir oda yapabilirim. Aynen öyle. O zaman kılık kıyafetime uygun dark bir oda yapacağız şu an. Mesela şunların rengi ne olabilir? Siyah olsun. Tamam, bunu güzel bir darkness odası yapacağım. Kılık kıyafetime uygun oda yapmam lazım. Yapacak hiçbir şey yok. Hepsinin rengini değiştirebiliyorum. Geri kalan yerler de mor olsa güzel olur. Heh. Aynen öyle. Şu da mor olsun mesela. Şurayı da değiştirelim. Beyaz olsun o zaman bu da. Ya o zaman şunun rengi de mor olsun. Bu çok kötü bir renk. Kahverengi var sadece ya. Şu olsun o zaman. Aynen, gri yerler daha iyi. Aa, şeyin rengini seçebiliyorum. Vay be. Ne kadar hoş. Tamam, siyah seçtik bunu da. Her şey darkness olacak bu odada arkadaşlar. Çünkü kılık kıyafetim bunu gösteriyor. Biraz fazla mı siyah oldu bilemedim. <laughs> Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Renkler çok az ya. Bu ne böyle? Evet, yatağımın rengini de seçmeliyim. Siyah olsun. Şu kısımda aynı şekilde şöyle olsun. En koyu kısımlarını yapıyorum şu an. Bu ve bu da bu. İşte bu. İşte bu. Bence şimdi tam benim odam oldu burası. Gerçekten. İşte bu ya. Pembe zehirlenmesi yaşayacaktık. Şu e, lila yapabilirim bak. Heh, biraz farklı olabilir. Şuralar siyah olsun. Evet, çok güzel oldu. Saksının rengini bile değiştirebiliyorum ya. Tamam, bakalım be şu odaya. Ama şimdi eksiklikler var dostlar. Ben bu ışığı istemiyorum ya. Burada çöp kutusu nerede ya? Burada niye çöp kutusu yok ya? Abi at içine ışığı. Görmek istemiyorum ben bu ışığı. Bak bunu da atamıyorum mesela. Niye? Harbiden yok burada çöp kutusu. Çok garip ya. Şu ışıkları bir yakalım bakalım. Hmm, bence çok güzel oldu. Gerçekten bayağı iyi olmadı mı sizce de? Şu ışığı da yakalım. Ay ne kadar güzel bu ışık. Bence tam bir ergen odası oldu abi burası. Zaten olayımız bu değil miydi? Burası teenage odasıydı. Şunları istemiyorum. Yalvarırım atın şunları ya. Görmek istemiyorum ya. At içine ya. Üf. Atıyorum yine geliyor. Arkasına saklayalım o zaman şunları. Tamam. Bunları bunun arkasına saklarsam Kimse de bir şey görmez. Şunları nereye saklayacağım peki? Bunları saklayacak yerim yok. Bu kadar ışığı ne yapayım ben ayrıca ya? Şuna bak, her yer ışık. Yani aslında makyaj alanım yok. Bunun farkındasınız değil mi? Mesela bir aynaya bence daha çok ihtiyacım var gibi. Ama elimizde olan şeyler bunlar. Tamam, bunları dekore edebildik en azından. Gerçekten muazzam bir ergen odası oldu arkadaşlar. Sadece bunları biraz yerleştirmem gerekiyor. Ben bu çantayı da istemiyorum bu arada. Kendi çantamla mutluyum. Atın gitsin bunu. Çok güzel oldu. Eksikliklerimiz var. Onları inşallah başka evlerden çalıp çalıp getiririz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu çiçeğimi şuraya koymak isterim. Ha, burası da çalışma masam değil mi? Evet. Çok güzel. Muazzam bir ergen odası oldu. Çok iyi. Ben böyle bir odaya okeydim yani mesela. Benim ergenliğimde böyle bir oda olsaydı of, onda on. Çok tatlısın ya sen. Gördüğünüz gibi bu mansion dairemizde üst tarafta yüzme havuzumuz. Orta tarafta da mutfak alanımız mı, yatak odamız falan var. Tamam, ben buraya Mert'i de ayarlarım. Burası da Mert'le benim odam olur. Diğer taraf ergen... Aa, o bizim kızımızın odası olsun. Tamam. Daha kendimizi yaratmadık. O bizim çocuğumuzun odasıydı. Ergen bir çocuğumuz var. Aynı bana benziyor. Kendimizin odalarında yaparız. Bir tane de bebek odası yapacağım. Bebek eşyaları alacağım. Dediğim gibi bu videoya çok fazla izlenme ve like gelirse bir sonraki videomuzda dining room'unu, işte havuzunu falan, bebek odası falan filan bunların hepsini alacağım. O zaman bugün videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.